Benim gündemimde şu an 10 Kasım var. Ülkemizde geçtiğimiz günlerde 29 Ekim'de kutlamalar oldu. Yani yeterli yetersiz o herkese göre değişir. Yani 10 Kasım en azından daha iyi bir şekilde Atatürk'ü anarak, ona saygı sevgimizi ülkemizin kurucu liderine yeterli özeni göstererek bunu anarsak benim için yeterli. Onun dışında Filistin-İsrail Savaşı var. Yani ben biraz daha bu konuda insanların düşündüğünün aksine daha kararsız kalmayı tercih ediyorum. Bence Türkiye bu işlere çok bulaşmamalı, çok fazla fikrini belirtmemeli. Şu anda işte Cumhurbaşkanımız özellikle yaptığı mitinglerle Filistin'in yanında durduğunu belli ediyor. Ben bunu yanlış görüyorum politik olarak. Yani fikrim bu kadar. İçteki durumumuz yani maalesef ekonominin gidişatı belli. Yani hiç iyi değil. Önümüzdeki günlerde daha da kötü olacağını düşünüyorum. Yani gelecek olan daha fazla mülteciler olacak. Bunlar daha da kötüleştirecek. Yani söylenecek çok da bir şey yok zaten. Kötü. Bu lüks bir şey değil. <laughs> Onu söyleyebilirim. Bu da lüks bir şey değil. Onu da söyleyebilirim. Hani bunlar vatandaş için lüks görülmemeli. Bunlar zaten bir hobimiz var. Onu da gönül rahatlığıyla yapabiliyorsak bu kadar yani. Hani
Ya bir de olan da oluyor. Şimdi çok şükür arkadaşız, kaç yıldır kardeşiz. Olan da zaten var. Biz zaten hani alt tabaka veya üst tabaka olan insanlar değiliz. Kendi yağımızda pişen, kavrulan insanlarız. Şimdi bu adamın paraya ihtiyacı olmayabilir, lüksü olabilir, aktiviteleri olabilir ama olmayan da gerçekten yok. Önemli olan o olmayan tabakayı yükseltebilmek. Gerçekten olmayan tabakaya Allah yardımcısı olsun yani. Şu an bir ev kirası 10 bin liradan aşağı yok. Asgari ücret 11 bin lira.
Orta tabaka var mı? Orta tabaka var mı şu anda? Orta tabaka kalmadı. Var mı orta tabaka?
Benim abi.
Zengin var, fakir var. Orta tabaka kalktı. Var mı? Yok. Değil mi? Eskiden bir orta tabaka vardı. Yani geçim seviyesi biraz yüksek olan insanlar. Şimdi o yok. Şimdi zengin var, fakir var. Doğru mu abi? Bu kadar basit işte. Şimdi herkes gözünü dikmiş emekli. Ben 5000 lirayı ne zaman alacağım? Bak ne hale gelmişiz yani.
Ama hocam şimdi burada yanlış olan şey ne biliyor musun? Bütün emeklilerimiz, bak bütün emeklilerimiz seçim öncesi yapılan zamla, hepsini kastetmiyorum tabii ama çoğunluk hepsi derken. Yani çoğunluğu gitti mevcut olan iktidara oy verdi. İşte o oyla şunla bak onunla buyla vesaire.
Ya o bak şimdi o mesele farklı bir mesele. Şimdi oy verdi vermedi. O mesele farklı. Biz bu vatan bizim vatanımız.
Ama hocam şimdi bizi bu duruma getiren, bak bu duruma bizi getirenler ama bak ama bizi bu duruma getiren kendisi ama.
Bak şu arkadaş o kadar güzel konuştu ki. Bak şu lüks değil yani. Şu lüks değil. Şunun kulağına takılan şey lüks değil.
Tamam işte ondan bahsediyorum sana.
Lüks nedir?
Bizi bu hale getiren işte bunu lüks yaptıran işte insanların bunu bak şu an bu lüks değil değil mi?
Şimdi adam akşam diyor ki,
Şu an bu lüks değil değil mi? Bak Sony orijinal Sony değil mi?
adam akşam diyor ki, yani lüks değil.
Bak gitsen alsan 4000 liradan aşağı değil.
Bak şimdi.
Anlatabiliyor muyum?
Adam akşam diyor ki işte biz diyor turizmi diyor canlandırdık diyor, tamam mı? Turizmi canlandırdık diyor. İşte kış turizmi daha. Tabii ki turizm canlanan. Adam 1000 dolar bozuyor, 28 milyar. Benim bir senede biriktirebilen var mı burada 28 milyar? Bozduruyor 28 milyar. Yan get yat Osman. O da basit. Yapacak bir şey yok yani. Ama bu vatan bizim.
Bu vatan hepimizin.
Bu vatan bizim yani.
Bu vatan hepimizin ama
Ahmet gider, Mehmet gelir. Mehmet gider, o gelir. Kimse baki kalmamış bu ülkede.
Orta direği kim yıktı abi?
Ya bana niye soruyorsun? Bana niye soruyorsun? Sen biliyorsun zaten. Sen kimi yıktığını zaten biliyorsun.
Arkadaş da onu soruyor.
Ya ben de onu söylüyorum işte.
onu söylüyorum işte sana.
Yıktı işte, yok.
İnsanları bak, insanları diyorsun ya, bak bak dayıcım.
Zengin var, fakir var. Başka bir şey yok.
İnsanları bak bunu lüks yapan, bak şu oltayı lüks yapan, anlatabildim mi? Bak ben bu arkadaşımla sürekli balığa giderim. Şunları lüks yapan bu hükümet.
Ya ben size bir şey demiyorum bak.
Ondan bahsediyorum sana.
O kadar güzel konuştu ki.
Anlatabiliyor muyum işte?
Bak benim de içim Filistin'e kan ağlıyor.
Aynı şeyi söylüyorum seninle.
Adam mesela dün akşam ben bir yerde, hangi nerede gördüm bilmiyorum. Almış iki paket kola döküyor. Ulan sen zaten parasını vermişsin adama, zaten destek olmuşsun. Doğru mu abi? Neyse görüşürüz. Allah'a emanet.